Kripto Takip kanalına hoş geldiniz. Shiba Inu daha önce Metaverse evrenine giriş yapacağını duyurmuştu. Shib'in Metaverse evrenindeki projesinin adının Shibverse olması planlanıyordu. Henüz isim açıklanmasa da Shib'in Metaverse evreni Shiba Inu Lands'lerle ilgili olacak. Shiba Inu, bu yeni Metaverse projesiyle birçok rakibi gibi arsa satmaya başlıyor. Ayrıca S H I B bu Metaverse projesinde ekosistemin çeşitli unsurlarını barındıran yeni bir dijital dünya oluşturmayı hedefliyor. Shiba Inu Lands, The Sandbox, Decentraland ve CryptoVoxel gibi projelerle rekabet etmeyi planlıyor. Daha önce Metaverse dünyasında projeleri olduğunu bildiren Shiba Inu, bu projesiyle Metaverse girişimlerinin hızlanmasını hedefliyor. Shiba Inu Lands, ilk satışlarını sistemde oluşturulmuş bir sıra sistemine göre Dogekiller Token sahiplerine yapmayı düşünüyor. Geri kalan arsanın ise kısa bir süre sonra satışa açılması planlanıyor. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden, güzel karlar elde edebileceğiniz ön satışlardan ve diğer önemli kripto haberlerden, anında haberdar olabilmek için diğer videolarımızla göz atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.